Hocam sen de Tavaslısın.
Kardeşim.
Galeli, Gale.
Denizli.
Denizlilisin. Yani sen pideden anlarsın. Net olarak söyle, sormak gerekirse. Kuşbaşılı, kaşarlı, kuşbaşılı, kaşarlı pide. Şu anda lokaldeyiz. Bir deneme yapıyoruz. Sen beğenirsen beğenmeyecek adam yok gibi geliyor bana.
Kesin.
Evet.
Pide bana sorulur.
Evet.
Bu harbiden ben Köyceğiz'de böyle bir pide yemedim.
Evet. Ya senin burada şaka yapacak, bizi övecek bir durumun yok zaten yani.
Hmm.
Beğenirsen beğenirsin, beğenmezsen de dersin ki ya tam istediğim gibi değil dersin. Biz de videoyu yayınlamayız.
Aynen.
İyi, iyi yapma yoluna doğru hareket ederiz yani.
Aynen, aynen. Ama bir numara.
Evet.
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Eyvallah kardeşim ya.
Harika, lezzet. Hamur mükemmel.
Bir daha gösterelim şöyle. Afiyet olsun hocam.
Teşekkürler.